Allah her şeyin en iyisini bilendir. Biz ona teslim olduk.
Mücadele edeceğiz, bırakmayacağız, korkmayacağız.
Sumud bizi uyandırdı adeta.
Ve binlerce insanın müracaat ettiği.
Mutlak şerre karşı insanlık vicdanı harekete geçti.
Ne kadar büyük bir kahramanlık ortaya koyduklarını göstermiş oldular.
Filistin özgür olacak, İsrail bitecek.
Biz kul olarak sebepler dairesinde elimizden geleni yaptık. En azından gidebildiğimiz yere kadar gittik ya Rabbi diyebilmek için yolumuza devam ediyoruz.
Sumud filosuna katılanların hepsi an itibariyle kazanmıştır.
Hiç kimse Allah'tan büyük değil. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Selamünaleyküm. Filoya yetişmeye çalışırken bizim filoya katılmak üzere, aynı bizim gibi filonun bir parçası olmak üzere Almanya'dan katılımcıların olduğu bir başka tekne gördük. Bakın şimdi size göstereceğim.
Teknemiz büyük bir tekne olmadığı için dalgada bir sağa bir sola sallana sallana geliyoruz.
Ve filoya kavuşmamıza az kaldı. Şu an bulunduğumuz sular artık böyle riskli sular. Tam o şeye girdik. İnşallah dualarınızı bekleriz. Filoya da ne kadar zaman sonra kavuşuruz? İnşallah bir 5-6 saat içerisinde onlarla da beraber olacağız. Sizleri çok seviyoruz. Bizi merak etmenizi gerektirecek bir şey var mı Erdem sence?
Herhangi bir şey yok. Allah razı olsun.
Biz son derece mutluyuz. Allah'a şükürler olsun. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Artık bize müdahale edecek olan İsrail askerlerinin gemilerini görmeye başladık. Tamamen etrafımızı sarmış bir şekilde hilal şeklinde geliyorlar. Biz sizin orada karada bize destek olduğunuzu biliyoruz Üsküdar Meydan'da ve Türkiye'nin farklı alanlarında. Hepinizi selamlıyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu an Üsküdar Meydan'dayız. Üsküdar Meydan'da farklı gruplardan insanlar aynı hassasiyetle bir araya geldiler. Gazze'de Tasallut altında olan, muhasara altında olan kardeşlerimizi kurtarmak, onlar için bir yol açmak, onlar için bir koridor açmak için dünyanın farklı coğrafyalarından gelen vicdan sahibi insanların filosuna destek olmak için bir araya geldiler, bir araya geldik. Müslümanların derdiyle dertlenmek ve onların yaşadığı hadiseye fokuslanmak çok önemli, çok değerli ama uzun bir plan kurmalı, uzun vadeli bir plana göre hareket etmeli ve bulunduğumuz yerde en iyisi olmanın, en büyük intifada olmanın şuuruyla, idrakiyle hareket etmek gibi bir sorumluluğumuz var. O yüzden ne mesleğiyle ilgileniyorsak olalım, cinsiyetimiz ne olursa olsun, yaşımız ne olursa olsun, hangi meslekten, hangi toplum kesiminden olursak olalım, bulunduğumuz yerde işini en iyi yapan, markalaşan ve Müslümanların gücüne bulunduğu ortama göre güç katacak hazırlık, donanım neyse buna sahip olmak için mücadele etmek en önemli intifadamızdır diye düşünüyorum. Çünkü onlar 100 yıllık planlar, 200 yıllık planlar yapıyorlar ve bu plan çerçevesinde hareket ediyorlar. Bizler akşamdan sabaha eylemler tertip ederek sadece çözemeyeceğiz. Bugün buradayız. Bu akşam bunu yapmamız lazım. Ama yarın evlerimize, iş yerlerimize, okullarımıza geri döndüğümüzde daha başarılı olmak ve ülkemizi ve İslam dünyasını daha ileri noktaya taşımak için ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmamız gerekiyor.
Biz neden buradayız? Aslında insanlık olarak bir şok geçirmiş durumdayız ve 2 yıldır akıl almaz büyük bir vahşet karşısında ne yapacağımızı bilemez durumdayız. Bir sessizlik, bir çaresizlik, bir mahcubiyet. Bu Sumud bizim aslında bu çaresizliğimizin, bu sessizliğimizin, bu şok halimizin de aslında bu uyanışına vesile oldu diye. Biz o gemiye binemedik. O gemiye binenlere destek olmak için biz de meydanlara çıktık. Meydanlarda oradaki kardeşlerimize selam gönderiyoruz. İnsanlık adına insanlığın acziyetinin, insanlığın sessizliğinin bir kefareti olarak, adeta bir tevbesi olarak Sumud yola çıktı. Maalesef biz Gazze'de 2 yıldır devam eden bu katliamın önüne geçemedik. Biz buradayız ve umuyoruz, dua ediyoruz ki Gazze bizi değiştirsin. Gazze bizi iyileştirsin. Gazze bize gerçek gündemimizi hatırlatsın. Bize kalbimizi hatırlatsın. Bize ihmal ettiğimizi, terk ettiğimizi tekrar hatırlatsın diye biz buradayız. Sumut'takiler de aslında bu amaçla, bu niyetle oradalar. Allah kardeşlerimize yardım etsin. Allah Teala kardeşlerimize en kısa zamanda selamet, kurtuluş nasip etsin. Allah bizim de hesabımızı kolaylaştırsın, bizi uyandırsın, kafirden dost olamayacağını bize göstersin, bize tekrar gerçek gündemimizle buluştursun diye dua ediyoruz.
Evet, şu an
Aldığımız oyuncakları atıyoruz.
Şurada Avustralya mı yazıyor?
Çünkü niye? Gemiler etrafını sardığı için bunları İkbal abla, İkbal abla.
Ha canım.
Şunları poşetler misiniz?
Bak.
Aha.
Şunu poşetledim.
Tamam.
Ayıcık.
Abla.
Yere düştüm.
Şu an video çekeriz. Hem duygularını da söyle.
Kaptanın ayağına. Ya ne bileyim ya. Hani kıyamet koparken ağaç dikmek gibi geliyor.
<laughs> Allahu Ekber.
Vallahi gerçekten bu çocuklara ulaşsın bunlar ne olur. Bak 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 bak. Oy. İnşallah ya Rabbim.
Savaş gemileri etrafını sardı.
Bakın.
İkbal abla oyuncakları hazırlıyor.
Maalesef insanlık büyük bir sınavı kaybetti. Taha Abdurrahman'ın sözüyle mutlak şer diye tanımlamıştı İsrail'i. Mutlak şerre karşı insanlık vicdanı harekete geçti. Az önce bir soruya muhatap oldum. Farklı dinden, farklı kültürlerden, farklı coğrafyalardan insanlar neden harekete geçer? Aslında şu soruyu sormak lazım. Böylesi mutlak bir şerre karşı bütün insanlık harekete geçmeli değil mi? Dünya tarihinin hangi döneminde ve hangi diliminde hangi terör örgütü sadece çocukları hedef almıştır? Sadece hastaneleri bombalamıştır? Mescitleri, mabetleri, kiliseleri veya bütün insanları soykırıma tabi tutmuştur. Öyle bir terör örgütü var mı? Maalesef olmadığı halde ve biliniyor olmasına rağmen insanlık vicdanının harekete geçmeyişinin mazereti olabilir mi? Gazze'ye doğru yürüyen canlarımız, yürüyen kardeşlerimiz, onlar bilinsin ki İsrail'e doğru gitmiyorlar. Mevcut dünya hukukuna göre, mevcut Birleşmiş Milletler'e göre dahi Filistin'e gidiyorlar, Gazze'ye gidiyorlar. Dolayısıyla İsrail'in korsanlıklarına yeni bir korsanlık daha eklemeye çalışması yadırganır bir durum değildir. Şu anda bir imtihan var. Allah Filistinli'yi, Gazze'liyi İsrail'le imtihan ediyor ve bu imtihanı veriyorlar. Bizleri de Filistinli'ye, Gazze'liye sahip çıkacak mıyız, çıkmayacak mıyız? Dolayısıyla bizim imtihanımız buna sahip çıkıp çıkmayacağımız, artı gemiler gitmiştir. Gemilere yönelik bizim sergileyeceğimiz tutum, yapacağımız iş ne? Ne yapabiliriz, ne edebiliriz sorusunun da cevabı şu olsun. Ne yapabilirim demeden yapılabilir her ne varsa. Lütfen ve Allah rızası için. Yarın insanlık nezdinde mahcup olacağız. Allah katında sorulacak sorulara da cevap verememiş olacağız. Herkese selam ile İsrail'e şunu söyleyelim. Son vaat İsrail'in yok oluşudur. İsra suresi 7. ayet. Allah'ın izniyle selam ile.
Ben Gülden Sönmez. Global Sumud Filosu'na İtalya'dan katılan gönüllüler arasındayım ama ciddi bir rahatsızlık sebebiyle yolculuğu yarıda bırakmak zorunda kaldım. Şu an Üsküdar'da Sumud nöbetindeyiz. İsrail'in sonu yaklaştı. Biz bugünlere şahitlik ediyoruz. Birleşmiş Milletler Salonu'ndaki İsrail Netanyahu'nun karşılaştığı tutum Dünya halklarının İsrail'e karşı tutumunun aynasıdır. Hiçbir İsrailli dünyanın hiçbir yerinde ne bir restoranda yemek yiyebilir ne rahatlıkla seyahat edebilir. Şunu net bir şekilde görüyoruz ki İsrail yapmış olduğu zulümle beraber kendi sonunu getirmiş durumda. Filistin özgür olacak, İsrail bitecek. Bugünler Orta Doğu'da İsrailsiz Orta Doğu'ya en yakın günler ve biz buna şahitlik ediyoruz. Gazze'nin çocukları, Gazze'de annelerin gözyaşları ve onlara karşılık giden yürekler ve dualar Filistin'in özgürlük bayrağını göndere çekiyorlar.
Derviş olup